Merhaba arkadaşlar, Borsanalizm kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Coca-Cola hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Buradan önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoları çekerken çok fazla emek sarf ediyorum. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi analizimize, hissemize geri dönelim. Hissemizde neyimiz var? Bakın şurada kırmızı olan benim düşen trend çizgimdir. Bu kesik kesik renkli çizgiler ise Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç bölgeleridir. Son zamanlarda Coca-Cola hissesinde bir yükselişimiz var. Şimdi baktığımız zaman yüzde kaçlık bir yükseliş? %10'luk bir yükseliş. 8 iş günü içerisinde. Hisse birinci olarak ben her zaman şuradaki düşen trend çizgisini takip ettim ve her seferinde elime kalem alıyorum. Bakın her seferinde ne yapmış? Test etmiş, kıramamış. Test etmiş, kıramamış. Bakın her seferinde aynı şeyler gerçekleşiyor. Ve ben burada diyorum ki buradaki benim düşen trend çizgim kuvvetli bir direnç bölgesidir. Bu direnç bölgesi kırılmıyor. Ve ardından bir süre boyunca yatayda takılıyor ki hissemiz artık bir noktada burasını kendisi dip olarak belirlediğini görebiliyoruz. Yani 45 TL seviyelerini. Ardından şuna geliyoruz. Düşen trend çizgisi kırıldı. Kırıldıktan sonra hissemiz bizim Fibonacci'de 0.618 bölgesi vardır. Ve bu da ne olarak geçer? Golden Rate, yani altın oran bölgesi olarak geçer. Ve bunu kırıyor mu kırmıyor mu birazcık daha detaylı ve yakından bakalım. Baktığımızda hisse bakın hep sınırda kalmış. Ne yapmış? Kırmış. Hemen bir mum iğnesini bırakmış ve sınırda kırmış. Mum iğnesini bırakıyor aşağı ve yukarı olarak. Ve orta tarafında bakın ne yapmış? Sınırda kalmış. Ve son günde baktığımız zaman bizim burada neyimiz oluyor? Ters çekiç mum meydana geliyor. Burada dikkat etmekte fayda var. Peki niye dikkat edeceğiz? Onu da söyleyeyim. Önce şuradaki benim düşen trend çizgim kırıldı ve bunun kırılmasıyla beraber artık benim burada bir işim kalmadı. Çünkü ilk onay hareketini aldı. Bundan sonra nasıl bir yol izlenecek onu da söyleyeyim. Şuradaki şeyleri silelim. Kalemi çizdiğimizi. Şimdi bundan sonra bakın. Şimdi birinci olarak şunu söyleyeceğim. Birinci olarak benim buradaki, şimdi oraya kırmızı çizgi koydum. Sizler de koyabilirsiniz ve ona göre takip edebilirsiniz. Bakın bir süre yatay takıldığını görüyoruz.
Şimdi düşen trendi kırdı. Kırmızı ilk onay hareketi geldi ve bir süredir de yatayda hareket ediyor artık hissemiz ve 0.618 bölgesinde. Eğer üzerinde 2-3 günlük hacimli kapanışlar gelirse benim için bir sonraki hedef bölgem 57.60 TL'dir. Bu da yüzde kaçlık bir yükselişe tekamül ediyor? Ortalama olarak %10'luk daha üzerine eklemesi demektir. Ama kıramazsa ne olacak? Kıramazsa ilk etapta nereye kadar gerileyeceğini düşünüyorum. 47.54 TL'lere kadar gerileyebilir hissemiz. Ama kırarsa da 57.60 ilk hedef bölgemdir. Ve bizim buradaki 51.5 TL'ler kritik bir bölge, yani altın oran kısmı. Buraya kadar yükselir. Yükseldikten sonra bakın birkaç gündür takılıyor ve 2-3 günlük hacimli kapanış dedim ben burada. Gelir tekrardan bir zorlar. Tekrar bir başarısız olur. Ardından tekrardan bir düzeltme bölgesine doğru geçebilir. Ve bir süre daha buralarda takılabilir. Peki bunu neye göre kanaat verdim? Bakın 69.89 RSI indikatörüme baktığım zaman 70 bandında. Peki bu 70 bandı ne oluyor? Aşırı alım bölgesine doğru yaklaştığının göstergesidir. Bu da ekstra olarak onay taraflarıdır teknik analizde. Ve ben bu hisseyi toparlayalım dediklerimi, birincisi düşen trend çizgim vardır. Artık onunla benim işim bitti. Çünkü ilk onay hareketi geldi. Ne onay hareketi? Kuvvetli bir direnç bölgesi düşen trend çizgisi. Onu kırmasıyla beraber artık yükseliş için ilk onayı geldi. İkincisi zaten hissem benim bir süredir hep minimalist hareketlerle hep yatayda hareket ediyordu. Ettikten sonra ne yaptı? Tekrar bir 0.618 bölgesine doğru hareketini gerçekleştirdi. Gerçekleştirdikten sonra bakın burada bir kararsızlık aşamasında ve aynı zamanda aşırı alım bölgesine RSI indikatörüne baktığımızda aşırı alım bölgesine yaklaştı, hatta yaklaştı diyelim. Tam da oldu olabilir. Çünkü 69.89 70 bandın üzeri aşırı alım bölgesidir. Ve buradan sonra bir düzeltme hareketi gelebilir. Ve ben buraya bir kırmızı çizgi koydum. Bu da benim direnç bölgem. Biraz da detaylandırdım teknik analizimi. Çünkü benim bir sonraki hareketi de önemli benim için. Eğer ki bakın görüyor musunuz? Bak buraya 1, 2 hop düşüyor. 1, 2 hop düşüyor. Mum bırakmış, mumun iğnesini bırakmış, mumun iğnelerini bırakmış, mumun iğnelerini bırakmış, mumun iğnelerini bırakmış. Yani burası da artık 52.35 TL benim kuvvetli bir direnç bölgemdir. 0.618'de aynı kez. Orası da benim altın oran bölgesi Fibonacci'de. İşin özeti hissemizin fiyat hareketlerini buna göre takip edebiliriz. Eğer üzerinde 2-3 günlük hacimli kapanış gelirse 57.60 TL benim ilk hedef bölgemdir. Eğer kıramazsa da ilk etap olarak 47.54'e kadar gerileyebilir. Anlattıklarım kesin yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.